Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, bu kısa sohbetimizde sizlere İslam'ın temizliğe verdiği önem hususunda bazı bilgiler sunacağım. Yüce dinimiz İslam, bireysel ve toplumsal hayatımızın sağlığı, huzuru ve güveni için temizliğe büyük bir önem vermiş. Kur'an ve sünnetteki bu manadaki tavsiyelerin hayata yansımasıyla İslam tarihi boyunca büyük bir temizlik ve tezkiye, arınma medeniyeti oluşmuştur. İçerisinden geçtiğimiz bu salgın hastalık süreci de İslam'ın temizliğe verdiği değerin ve önemin kıymetini bize bir kere daha göstermiştir. Değerli kardeşlerim, temizlik Kur'an ve sünnette taharet kelimesiyle ifade edilir. Nezafet kelimesi de benzer manada kullanılır. Ayrıca zekat kökünden türetilen bazı kelimeler de yine maddi ve manevi temizlenme ve arınma manasında kullanılır. Temizliği maddi ve manevi ya da bedeni ve ruhi, nefsi temizlik olarak ikiye ayırabiliriz. Maddi temizlik, kişinin bedenini, üstünü başını, elbisesini, kılık kıyafetini ve çevresini her türlü kirden, pisliklerden arındırması, temizlemesidir. Manevi temizlik ise kişinin kalbini, aklını, ruhunu, idrakini nifak, küfür, şirk gibi bütün batıl inançlardan, kötü duygu ve düşüncelerden bedeninin azalarını, maddi ve manevi azalarını da günah kirlerinden, paslarından arındırmasıdır. Kur'an ve sünnetteki e, emir ve yasaklara, tavsiyelere baktığınız zaman temizliğin hem maddi boyutuna hem de manevi boyutuna vurgu yaptıkları görülür. Mesela e, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ وَالرُّجْزَ فَهْجُرْ buyuruyor. Hazreti Peygamber'e hitaben elbiseni temizle, günahlarından da günahlardan da uzak dur. Yine bir başka ayette اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ. Allah tevbe edenleri, tevbe etmek suretiyle günah kirlerinden arınanları ve temizlenenleri sever buyuruyor.
Hazreti Peygamber aleyhisselam da "At-tuhur şatrul iman", temizlik imanın yarısıdır buyurarak hem dış temizliği ifade eden temizlik kavramını e, bünyenin temizliği anlamında imanla yan yana getirmek suretiyle maddi ve manevi temizliğe e, vurgu yapmış oluyor. İşte bu ayet ve hadisler ve daha başkaları İslam'ın hem maddi temizliğe hem de manevi temizliğe önem verdiğini ifade etmektedir. Maddi temizlik, temizliğin maddi temizlik boyutunda şöyle şunları örnek verebiliriz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bedenin düzenli temizliğine, bu meyanda özellikle sağlık açısından, hatta günümüzde olduğu gibi salgın açısından da büyük bir önemi olan ağız, burun ve diş temizliğine, saç, sakal ve bıyık bakımına ve temizliğine, çevrenin temizliğine, kılık kıyafetin tertip, düzen ve temizliğine büyük bir önem vermiştir. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Saçı başı dağınık birisi Peygamberimizin huzuruna gelir bir gün ve bu adam saçını düzeltecek bir şey bulamıyor mu buyurur. Yine elbisesi kirli olan birisiyle karşılaştığında bu şahıs elbisesini temizleyecek su bulamıyor mu der. Yine bir cuma günü üstü başı kirli, ter içerisinde birisi huzuruna geldiğinde bari keşke bugün temizlik yapsaydın buyurur. Çevre temizliğine de büyük önem verir. Genel anlamda innallâhe tayyibun yuhibbut tayyib, Allah güzeldir, güzeli sever. Nazifun yuhibbun nazafe, Allah temizdir, temizi sever buyurduktan sonra fenazzifu efniyetekum, çevrenizi temiz tutun buyurarak ortak mekanların ve çevrenin temizliğine de önem vermiştir. Fihi ricalun yuhibbuna en yetetahharu vallahu yuhibbul mutahhirin. Orada, yani Takva Mescidinde e, temizlenenleri, temiz olmayı seven kimseler vardır. Allah da tertemiz olanları sever ayeti indiğinde, ki bu ayet Kuba ehli hakkında inmiştir. Peygamberimiz Kuba ehline siz nasıl temizleniyorsunuz ki Cenab-ı Hak Kur'an'da sizden övgüyle bahsediyor diye sorunca, ya Resulallah biz namaz için abdest alırız. Cunupluktan e, su ile ve yine istincadan su ile temizleniriz buyuruyor e, diyorlar. E, yani su ile temizliğe vurgu yapıyorlar. Su ile temizlendiklerini ifade ediyorlar ve dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın bu hasletleri yönüyle onları methettiği anlaşılıyor. Buradan hareketle İslam tarihi boyunca su ve suya bağlı yapılar, mesela çeşmeler, hamamlar, sarnıçlar, kuyular İslam tarihinin önemli e, unsurlarından olmuştur.
Değerli kardeşlerim, temizliğin biraz da manevi boyutundan bahsedelim. Ee, yine Kur'an ve sünnete baktığınız zaman e, özellikle Allah ve Resulüne itaati emreden, e, ibadete teşvik eden, emir ve yasaklara uymayı tavsiye eden birçok ayetin e, peşinde bunun hikmeti anlatılırken, yani bu mükellefiyetin, bu sorumluluğun hikmeti anlatılırken Cenab-ı Hakk'ın kişiyi günah kirinden temizlemesi vurgulanır. Mesela Peygamberimizin hanımları üzerinden ümmetin mümine hanımlarına Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْاُولَى. Cahiliye döneminde olduğu gibi açılıp saçılmayın. وَاَقِمْنَا الصَّلَاةِ, namazı kılın. وَآتِينَ الزَّكَاةِ, zekatı verin. وَأَطِعْنَ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ, Allah ve peygamberine itaat edin. Gerekçe اِنَّمَا يُرِيدُ اللّٰهُ لِيُذْهِبَ عَنْكُمُ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا. Allah bu yükümlülüklerle sizi size her sizden ricsi, yani günah kirini temizlemek istiyor ve tertemiz kılmak istiyor. Yine abdesti, teyemmümü, guslü emreden ayeti kerimenin sonunda da مَا يُرِيدُ اللّٰهُ لِيَجْعَلَ عَلَيْكُمْ مِنْ حَرَجٍ وَلَكِنْ يُرِيدُ لِيُطَهِّرَكُمْ. Allah bu mükellefiyetle size bir sıkıntı vermek istemiyor, sizi tertemiz kılmak istiyor buyuruyor. Sadakayı bir temizlik vasıtası kabul ediyor. Huz min envalihim sadakaten tutahhiruhum ve tuzekkihim biha. Yani sen o müminlerin malından sadakayı, burada zekattır, zekatı al ki onları temizlesin ve arındırsın buyuruyor Cenab-ı Hak. Yine zekattan bahsettik. Zekat da İslam'ın manevi temizlik araçlarından bir tanesidir. Zaten kelime manası temizlik demektir, bir manası. Yani zekat, e, çünkü zekat servetin e, içerisindeki fakirin hakkıdır ve bir nevi o servetin kiridir. Aynı zamanda zekat veren kimsenin gönlündeki e, cimrilik kiridir. İşte hem malı hem gönüldeki o manevi kiri temizlemenin bir vasıtası olarak zekat e, meşru kılınmıştır. E, e, yine zekat başta da bahsetmiştim, Kur'an-ı Kerim'de manevi arınma anlamında da kullanılmıştır. Mesela قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ ذَٰلِكَ أَزْكَى لَهُمْ. Müminlere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, namuslarını, ferçlerini muhafaza etsinler. Bu onlar için daha temiz bir durumdur, daha temizdir diyor Cenab-ı Hak. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. E, tezkiye-i nefseden, yani nefsini e, günahlardan arındıran kurtulur ve Nefsinin desiselerine ran olan da e, husrana uğrar buyuruyor. E, bunlardan başka son olarak şunu da ifade edeyim. Tevbe de bir manevi temizlik aracıdır. Yani günahla kirlenen bünye tevbe ile temizlenir. Bakın buraya kadar e, çünkü Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam her bir günah kalbin, idrakin üzerinde bir lekedir, bir kara lekedir buyuruyor. Siyah noktadır buyuruyor. Eğer tevbe edilirse o siyah nokta temizlenir. Eğer devam edilirse günaha tevbesiz, o zaman o siyah noktalar kalbi ele geçirir buyuruyor. Ve sahabenin sorduğu kella belrâne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibun. Hayır, onlar günahları sebebiyle kalpleri paslanmıştır ifadesindeki o ranın, pasın bu manaya geldiğini ifade ediyor. Demek ki e, temizlenme, günah kirlerinden temizlenme vasıtası olarak tevbe gösteriliyor ayette. İşte buraya kadar anlattığımız bütün bu ayetlerde abdest, namaz, teyemmüm, e, na, oruç, e, hatta oruç da aynı manadadır, zekat vesaire, tevbe, bütün bu emirler e, kişinin günah kirlerinden temizlenmesinin vesilesi olarak görülmüştür. Değerli kardeşlerim, bu kısa sohbetimizde İslam'ın maddi ve manevi boyutuyla temizliğe verdiği önemden bahsettik. Cenab-ı Hak cümlemizi temiz olan, temizlenen e, ve maddi manevi kirlerinden arınanlardan eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.